Merhaba. Bugün ne yapacağız? Daha önce bahsettiğimiz bir şey yapacağız.
O da karpuz bidonu. Yanımızda kuzenim olan Batu.
Konuğumuz Batu.
Merhaba. <laughs>
Hadi başlayalım bakalım yapabilecek miyiz?
Evet, çok merak. Biz de şimdi meyve suyu haline getiriyoruz, değil mi Batu? Evet. Gerçekten o alet kadar güçlü olmayabiliriz ama yine de biz de güçlüyüz. Ama siz en iyisi aletle yapın.
Tamam, şimdi durun. Gençler durun. Hı. Şimdi birazcık bunun içine dökeceğiz, tamam mı? Sen bunu tut bakayım daha.
Ama geri kalanlarını yine şey olacak.
Yine ezeceksin, tamam. Hı. Çekirdekler içine düşmesin diye süzgeçten geçirerek koyuyoruz.
Yoksa nasıl desem kötü olur işte tadı.
Hı hı.
Ve bundan hiç hoşlanmayız. Ne yavaş oluyor değil mi?
Hı hı.
Bir şey değil mi? Yalnız biz ne yaptık? Bidonu şeyini delmedik daha, değil mi? Musluğunu takmadık ki.
Aa, o zaman şurayı hemen delelim.
Dur. Dur bekle.
Azıcık su
Bidonun musluğunu takmayı unutmuşuz. Onun için şu hazırladığımız suyu ayrı bir kaseye alacağım şimdi. Hazır bir şekilde döktük.
Evet, bir kere daha ayırarak dökelim. Açık, çünkü azıcık parçacık kalmış.
Evet. Gene geçiririz süzgeçten. Batu'nunkinden de bayağı su çıkacak. Şimdi
Evet, eminim.
bir tane musluk aldık. Böyle küçük bir bidon musluğu. Bunu bulabildik. Bakalım doğru yapınca girmeyecektir.
Başkası çok daha pahalı olurdu. Biz de elimizdeki imkanlarla yapmayı öğrettiğimiz için o kadarını almadık. Değil mi anne?
Evet. Bidonumuz hazır. Karpuz suyumuz da hazır. Şimdi denememizi yapacağız.
İyi, böyle böyle.
Altına bardak koymak çok iyi fikir oldu daha. Bravo. Kapağını kapatabiliriz o zaman. Hadi hoşça kalın.
Görüşürüz.